on beş yaşında Berkin Elvan ekmek almak için, ekmek almak için dışarıya gidiyor. Ve bu çocuğumuz dün hayatını kaybetti. Ailesine başsağlığı diliyorum. Acaba bu baş çalan ailesine telefon edip başsağlığı diler mi? Emin olun dilemez. Cumhuriyet tarihinde değil, Osmanlı tarihinde de değil, dünya tarihinde de değil. İlk kez bir hükümet bir devleti soyuyor. İlk kez bir başbakanın oğlunun evinde bir milyar dolar para, cash para çıkıyor. Kamyon kamyon götürüyorlar. Polisleri değiştirdiler. Emniyet amirlerini değiştirdiler. Kendi özel uçağını gönderip özel vali getirtti İstanbul'a. Hakimleri değiştirdiler. Yönetmeliği değiştirdiler. Kanunu değiştirdiler. Size sözüm, Çorumlara sözüm, Türkiye'ye sözüm. Ne yaparlarsa yapsınlar, bu yolsuzluk yapanlardan hesabını soracağım. Gün gelecek göreceksiniz, hepsini Yüce Divan'a göndereceğim. İçişleri Bakanı rüşvet aldığı adamla konuşurken MİT'e ait bilgileri de veriyor. Devlet sırlarını da veriyor. Meraklanma diyor, kimse sana bir şey yapamaz. Ben önüne yatarım diyor.